Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kapalı yorumlar nasıl açılır diye bir videomuz var arkadaşlar. Bugün bunun videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bu şimdiki şeyimiz yorumlar kapalıdır. İlk önce YouTube Studio diye bir uygulamamız var. Onu indiriyoruz arkadaşlar. Sonra benim tekrar indirmeme gerek yok. Sonra buraya giriyoruz arkadaşlar. Nerede? Brawl Stars resimleri. Yok, kanalıma abone olun. Bu kalem işaretine tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra gelişmiş ayarlara basıyoruz. Yorumlara izin verene basıyoruz arkadaşlar. Kaydede basıyoruz. Ondan sonra YouTube adını giriyoruz. İlk önce siliyoruz. Sonra bir daha giriyoruz ve herkese açık. Arkadaşlar, bu yararlı bulduysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.